Bir seri vardı. Need for Speed Most Wanted serisi. Ulan gittik duvara çarptık. Bu seriyi izlerken gözleriniz dolabilir. Bunu çokça oynamıştık. Evet, burada tabi kader gereği lastiğimizin patlaması lazım inşallah. Birçoğunuz biliyorum ki burada lastik patlamasın diye yavaş gitti benim gibi. Yoldan gitmeye çalıştık. Lastik patlamasın diye uğraşmaya çalıştık ama olmuyor. İyi güzel arabayı solladık. Araba tarlaya uçtu arkadaşlar. Bu adamı geçme şansımız yok. E ne oldu? Oğlum benim lastiğimin patlaması lazımdı. Niye böyle oldu bu? Restart diyor. Yeniden mi yarışacağız? Yarışalım. Enteresan arkadaşlar. Ben bu işten bir şey anlamadım. Şu vatandaşı bir geçelim. Bu da hani videoyu direkt açtım. Çok fazla bekletmedim sizleri de. Duvara çarpmaktan Allah Allah. O sahne bu sahne değil miydi ya? La oyunun şeyi ayarlarını mı bozdunuz acaba? Arabanın tabii toplamak için evet kestirme yapacağız. La adam benden daha saçma gidiyor ama. Hadi bakalım hadi. Bu yarışı benim önüne bitirmem lazım. Oyun araya, ayarlarıyla oynamışlar resmen ya. Allah Allah, tuhaf. Neyse o yarışı bitirdik dostlar. Başka bir aksiyona geçtik şu an. Tuhaf yani. Bakalım neler olacak. Ben direkt kalkışta basarım nitroyu. Tabii vites yükseltmesi amacıyla. Acaba bu yarışta mı patlıyordu? Ben tabii unutmuş olabilirim dostlar. Kusura bakmayın. Most Wanted serisi benim çok sevdiğim serisi derken oyunu benim çok sevdiğim bir oyun. Çok önceden beri oynamıştım arkadaşlar. Çok severdim oyunu. Devam ediyoruz. Ya böyle bu oyunun ben daha sonra serilerini oynadım. Hiç hoşuma gitmedi. Görsel efektler ne bileyim. Bu oyunun tadını vermedi arkadaşlar. Hiçbir şey ilki kadar güzel olmuyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur az çok.
Aa, bu yolu hatırladım. Bu drift yolu. Arabalar gelmeye başladı. Neyse, rakibimizi yere bıraktık. Burada arkadaşlar Mitsubishi Lancer vardı. O yarışı hiç unutmuyorum. Çok zorlu bir yarıştı. Güzel, zevk alıyorum ya bu oyunu oynamaktan. Hadi aslanım hadi. <laughs> Ulan duvara çarptık. Böyle bir fotoğraf çekiyordu değil mi? Müthiş ya. Enteresan. <clears throat> O ne? Ya tabii görsel efektler arkadaşlar, o kadar şey beklemeyin. Bakalım bu yarışta ne olacak? Arda arda yarışlara giriyoruz. Burada mıydı? Pagani Zonda falan vardı ya. Güzel arabalar vardı burada. Ya tabii yanlış hatırlıyor da olabilirim arkadaşlar. Aha polisler. Bak böyle bir ambiyans yapardı. Aha yakalanacaksın. Beni yakalayamazlar arkadaşlar kolay kolay. Zevkli bir oyun. Oyunu da yani aradım, zar zor buldum. Soldan gideceğim. İyi ki solu seçmişiz. Güzel. Polisler arkamızda ama. Nitro basmaya bayılıyorum abi. Çok fena. Şu an yani görsel efekt adına bir şey yok. Virajı güzel aldık. Harika. Yani bu oyunu oynarken inanın bana zevk alıyorsunuz abi. Bir hikayesi bile var yani. Ama yolumuza bakıyoruz. Tamam, o adam bayağı yerde. Arada bir frene basıyoruz. Yarış bitirmeye yakın tabii. Köklüyoruz ne var ne yoksa. Bunu da bitirdik. on bin dolar kazandık arkadaşlar. Devam edeceğiz. <clears throat> Böyle tuhaf bir yarışımız daha var. Bu sefer dörtlü yarışacağız. Beni biraz da motive etmek adına, daha çok alıştırmak adına yarışa e, seriye başlıyoruz. Bakalım. Bakalım bunları yenebilecek miyiz? Bu birden ikiye atarken bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar. Orada vites atma aralığını ben ayarlayamıyorum. Bu, bu kaç? İki tur at, iki tur atacağız.
Ağaca falan da çarpıyoruz buralarda ama yapacak bir şey yok. Her türlü çarpma şansımız var arkadaşlar. Araca bir şey olmuyor. İsterseniz dümdüz duvara çarpın. Ben şunlarla aramdaki farkı açmam lazım. Bu oyunda bile refleksleriniz iyi olması lazım ki karşıdan gelen arabalara çarpmayasınız. Araba şu an müptela oldu, uçuyor. Uçuyor şu an. Şunu da kilometreyi ayarlarız birazdan. <clears throat> En azından, en azından güzel bir izlenim olur bizim için. Ya görsel iyi değil ama en azından bir şeyler yapacağız değil mi? Bir tur daha atarız. Biz gelene kadar ağaç büyümüş arkadaşlar. <laughs> Bir tur daha attık, ağaç büyüdü direkt. Sınırları zorlayacağız. Dibine kadar basacağız gazın. Nitro doluyor. Çok güzel. Kökle kardeşim. Ya abi şöyle köşelere çarpmak zaten sinir bozucu ama güzel. Yarışa doymuyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir oyun çıkarıyoruz. O ne? Bu arabanın markasını bilmiyorum ben ya. Tuhaf, evet. Şu an Mustang'le bir yarışımız daha var. Burada patlıyordu sanırım. Ben o yüzden karıştırdım. Kusura bakmayın. Bu yarışta lastiğimiz patlıyordu. Sesini kıstım tabi biraz. Hadi kardeşim, hadi hadi. Hadi yarışa patlayacak zaten lastik. Kendimize bir araba alıp modifiye edeceğiz. Kökleyeceğiz arkadaşlar. Ben genelde Lexus alıyordum burada. Bozmayacağım. Lexus'e devam edeceğim. Sizleri bekletmemek adına hızlı bir şekilde süreceğim ki lastiğim direkt patlasın. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Nasıl olsa doluyor. Ben soldan gideceğim. O sağdan gitmeyi tercih etti. Biz hata mı ettik şu an? Yok. Biz mantıklı olanı yapmışız arkadaşlar. Güzel.
Duvara da çarpmasak güzel olacak da. Adam hala peşimizde ya. Ondan sıyrılmam lazımdı. Bu ne abi? Ya polisler dibimizde resmen. Adam dibine mi köklüyor? Polise bakar mısın ya? Resmen var ya. Bana zorluk çıkarıyor adam. Nazar değdi arkadaşlar. Acayip nazar değdi. Bir saniye. Toparla abi, toparla. Adam uçuyor abi. Hız kesmiyor ki. Ben bu adamı geçiyordum az önce. Şimdi niye böyle oldu anlamadım ben. Şuna bakar mısın? Polise bak. Polis benden daha hızlı gidiyor. Ben bu o zaman arabaya satayım abi. En iyisi olmuş. Boş ver. Vallahi en iyisi olmuş. Yani arabayı değiştirmemizin vakti gelmiş demek ki. Tabii kontrol hakimiyetimiz çok fazla yok. Aa, ne oldu? Arabamızın lastiği patladı. Devam ediyoruz. Ee, şimdi ne alabiliriz? Aa, Fiat Punto var lan. Çok iyi. Chevrolet Cobalt diyor. Top Speed Golf G T I diyor. Ya Golf G T I de aslında güzel de. Fiat Punto'nun da top speed'i çok düşük abi ya. Arkadaşlar Golf ucuz bir araba alalım dedik de ucuz arabalar da yani otuz bin dolar diyor. Tek kapı Fiat mı alsak acaba? Chevrolet Cobalt. Yani Golf alacağız diyeceğim ama yok abi, otuz beş bin dolarmış o. Arkadaşlar Fiat alacağız. Yeni aracımız Fiat Punto. Yani E S C devam et abi. E S C çık.
Yavaş yavaş. Burada E S C'ye basıp home falan diyorduk herhalde. Geç. Bu arabayı <clears throat> cillop gibi yapacağız. <clears throat> Polis görse durdurur arkadaşlar. Aşırı zor bir kontrolü var. Ben niye böyle bir şey yaptım hiç anlamış değilim. <laughs> Ya bu arabayla yarışa girilir mi Allah'ını seversen ya. Mekanik diyor. Mekanikte neler yapacağız göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu dost, bu adamla yarışacağız. O save. Ya devam et, devam. Ben boş. Yar, yarışma ne yarışması? Fiat Punto'yla yine önce onunla yarışamam abi. Benim amacım önce arabayı ya arabayı bir şey yapsaydık ya. Blacklist diyor. Car select diyor. Önce bir kaydedelim arkadaşlar bunu. Sonra katakulleye gelmeyelim. Ha, bizim yarış yapmamız gerekiyor. Ondan sonra mı açılıyordu? Bak ben hep unuttum ha. Bak açılmış. House diyor. Git abi. Gene aynı yere geldik. Ben ne anladım bu işten? Ta dışarı çıkmışız. Neyse. Devam edelim. Bir yarış yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Direkt yarışa gireceğiz. Sizi de bekletmek istemiyorum. Yani bu direkt bitirmeli mi oynasak? E şunu oynayalım önce de sonra bakarız. Tamam hadi geç geç. Zaten abi nitro yok, hiçbir şey yok. Motorda hiçbir şey yapamadık. Şöyle seçenekler de vardı burada. Uzaklaştıralım biraz. Korna basıyor. Türkiye'de olsa o adam şu an otobanda bir kavga vardı. Niyeyse trafikte hep bir sinirliyiz arkadaşlar. Bir sinir var, bir asabiyet var yani. Asabiyetlik var. Kökle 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 devam et. Bu yarışları alıp dostlar benim hızlı bir şekilde para toplamam lazım. Yoksa başka türlü hiçbir şey yapamayacağız.
Vitesi kendimiz de arttırabiliyoruz ama tabii şöyle bir sorun var. İyice dibine kadar zorluyoruz vitesi ki <clears throat> şuradan bir yol vardı ya. Kestirmeye girelim derken adamlar bizi yakaladı. Son düzlükte de yemeyelim tabii. Bir türlü bitmek bilmedi yarış. <clears throat> Hadi hadi hadi. Şurayı yıkabiliyor muyuz? Orası yıkıldı arkadaşlar. Adam geride kaldı gördüğünüz gibi. Düz yolda bidona çarptık. İlk yarışımızı tamamladık dostlar. <clears throat> En azından hemen gidip arabamıza, arabamıza şöyle bir bakıyoruz. Motorunda güçlendirebileceğimiz bir şey var mı? Fiat Punto'yu var ya, cillop gibi yapacağım arkadaşlar. Tamam işte gir kardeşim. Şimdi bakalım arabada neler, nasıl bir modifiyeler yapabiliyoruz burada. Göreceğiz arkadaşlar. Body kit. En önemli etken. Ben bu body kit'i sevdim ama almayacağım şu an, tabii paramız yok. Kanat diyor, kanat tak diyor abi. Uçur arabayı diyor. Mermi gibi yap diyor. Yapacağız ama ilerleyen zamanlarda jant mant alacağız. Hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Önce motorun performansıyla alakalı motorun öncelikle bunu alamıyoruz. Şunu alacağız. Zaten paramız da yok abi. Nasıl alacağız bunu? Ee, eksi bin, do-, bin, bin lira mı? Olmadı neyse. Yapamıyoruz. Demek ki motoru da güçlendiremiyoruz dostlar. Alamıyoruz yani.
Ee, bunu silelim dostlar. Ee, performansta viteste en azından bir şey yapalım ya. Abi dört bin sekiz yüz dolar hiçbir şey alamıyoruz. Süspansiyon nitro takalım. Abi hiçbir şey yapamıyoruz biz bu arabaya. Bir yarışa daha girelim. Geç. Bir yarışa daha girelim biz en iyisi. Hemen evimize gidiyoruz. Bir yarış daha yapıyoruz. Şunu yapacağım. Bu, bu yarış biraz sıkıntılı. Değişik bir yarış. Umarım bu yarışı tamamlar. İşimize bakarız dostlar. Perfect launch diyor. Güzel kalkış. Hadi. Abi yapmayın şunu ya. Allah Allah. Ne oluyor? Birden frene bastı bunlar. Böyle bir kestirme vardı değil mi? Güzel. Hala unutmamışız arkadaşlar bu haritaları. Bunlar hayat kurtaran şeyler. Şu simidi falan indiriyorduk oradan. Güzel. Hadi. Ya önde bitirmem lazım ki. Aha polis. Ya polis beni yakalayamaz abi. Sakın bunu arkadaşlar denemeyin dışarıda. Burada izleyip de uyarıyoruz. Şahin'le falan ka- kaçmaya kalkarsınız ama. <laughs> Denemeyin. Türk polisinden kaçamazsınız. Bu viraj burası çok tehlikeli. Tabi araba, araba, <laughs> arabamızın motoru, e, süspansiyonu, lastikleri çok iyi olduğundan biz burada mükemmel dönüyoruz gördüğünüz gibi. Adam beni geçecek neredeyse. Ya arkadaşım gidip duvara niye çarpıyorsun ya? Şimdi burada tamam yarışı tamamladık. Şimdi burada kaçma vakti. Yakalayamazsın beni. Yakalayamazsın kardeş.
Evet, orada bir para kazandık galiba. Polis hala peşimizde. Polisi biraz şaşırtmaya çalışıyoruz. Polis beni mi gördün abi? Cool down diyor. Beni yakalayamaz artık, tamam. Polisi atlattık arkadaşlar. Artık rahatız. Totalde kafayı da rahatladık. Şimdi şunun biz şeye çarpıyorduk herhalde. Dorseye çarpıp ağaçları deviriyorduk sanırım. Hemen gidip motorda bir değişiklik yapabilir miyiz? Onu bir bakacağız. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Bu seride inanın gerçekten güzel bir seri yakalayıp aracımızı güzelleştireceğiz. Abi durma sistemi gerçekten çok güzel. Biz, biz nerede duruyoruz, onlar nerede duruyor belli değil. Şimdi paketi ikinci paket yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. Neyse, bunu şimdilik alalım dostlar. Güzel. En azından arabanın motoru iyi olsun. Anladınız mı? Yani o iyi olsun. Bir yarış daha yapıp videomuzu sonlandıracağız. Bu son yarışımız olacak. Abi biz bu adamla karşılaşamıyor muyuz? Direkt yarışamıyor muyuz biz bununla? Ha bir de görev tamamlayacağız. Ha, ya geç abi sen şu adamla bir yarış ya. Para kazanalım biz. Devam edelim. Hızlı bir şekilde. Aa, bir Fiat Punto daha var. Güzel. Güzel. Adamlar düzeltti beni yani. Ben başka türlü düzelemezdim zaten orada. Geride başladık. üç lap, üç tur atacağız. Bakalım neler olacak. Öne geçtik yine.
Hadi güzel. Yani çok fazla bir şey kalmadı. Nitrom olsaydı burada köklemiştik dibine kadar. Silme geçiyoruz. Böyle şeylerin hastasıyım arkadaşlar. Evet, arabamızın bayağı bir sağa solu dağıldı. Devam ediyoruz. Bir turumuz daha kalacak. Yani taksici çıkmasan olmazdı kardeşim. Çıkmasan olmazdı karşıma. Niyeyse ben hep bir viraja gireceğim de o adam oradan çıkıyor taksiyle. Yani muhakkak bir şey var. Evet, son tura girdik. Evet, bir kişi elendi. Biz son turdayız. Abi nitro olmayınca olmuyor. Nitro'da zevk var biliyor musun? Basıyorsun dibine kadar. Virajda salladı mı bundan nitro ile topluyorsun. Şimdi bir nitro olacaktı. Yokuşta abanacaktık dibine kadar. Hadi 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 hadi. Yaklaşık on iki saniye gibi bir öndeli, e, öndeyim sanırım. Onu da burada kaybettik. Yarısını. Şöyle bir hafif bir poz verelim. <laughs> Arabanın camı mamı hiçbir şey yok. Dostlar bugünlük videoyu burada bitireceğiz. Ee, yani şöyle bitireceğiz. Seriye devam edeceğiz tabii ki. Daha fazla video çekeceğim. Bugünlük burada bitireceğim. Umarım beğenirsiniz. Devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın.